Hiç konuşmaz. Ama siz yine de şansınızı deneyin.
Teşekkür ederim. Gökçe merhaba. Mahir ben. Ben yanına gelebilir miyim? Ben babanla ölmeden önce aynı şubede çalışıyordum. Başkomiserim ben. Hiç konuşmadığından bahsettiler. Doktorlar öyle mi? Benim sana söyleyeceklerine ihtiyacım var ama. O yüzden buradayım. Bebeğin güzelmiş. Bakabilir miyim? Tamam, yok yok bakmıyorum. Tamam tamam. Bebeğin sende kalabilir. Gerçekten problem yok Gökçe. Gökçe, Gökçe. Sakin olabilirsin tamam. Ee, ben kötü biri değilim. Tamam. Hiçbir problem yok. Bak ben sana yardım etmek için buradayım. Yardım etmek için buradayım. Başkomiserim ben. Güvenebilirsin bana. Bak gerçekten. Seni kim yatırdı buraya Gökçe? Ha? Hadi ismini söyle bana. Ee, ya da söyleme. Söyleme sen yaz buraya. Yazmak ister misin? Ha? Bak baban Raşit Kara'nın eski arkadaşıyım ben. Tamam mı? Bizim çok zamanımız geçti. Sen? Ne oluyor lan?
Osun sen. Sen osun. Ee, sen Ozan'ı tanıyor musun? O? Ha Gökçe. Ozan, Ozan'ı tan... Oh, oh, Gökçe, Gökçe sakin ol. Bak bir şey yok, bir şey yok. Gökçe, Gökçe. Bakar mısınız bir? Yardımcı olun. Bakar mısınız? Hemen bakar mısınız buraya lütfen? Bakar mısınız? Gökçe, Gökçe. Ozan'ın Raşit'le bağlantısı var. Biliyordum. Biliyordum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.